Nenni yavrum nenni, nenni de kızıma nenni. Uyusun nenni, büyüsün nenni, nenni de kızıma nenni.
Anne.
Nenni yavrum nenni, nenni de kızıma nenni. Uyusun nenni, büyüsün nenni, nenni de kızıma nenni. Nenni de kızıma nenni, nenni de kızıma.
Bir saniye, bir saniye dur. Dur ya Allah aşkına. Bir saniye, duyacaklar, vallahi duyacaklar. Bir saniye. Ne yapıyorsunuz siz? Ya bir bıraksana. Ya durun.
Hakan Bey.
Sami Bey.
Bu tablonun bir izahı var mı acaba?
Nazar boncuğu desek?
Buyurun Sami Bey. Doktor hanım sizi bekliyor.
Buyurun.
Doktor hanım.
Buyurun Sami Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler.
Doktor hanım, Ece ne zaman konuşacak? Yani ne zaman bir şeyleri hatırlamaya başlayacak?
Kazanın ardından pek ilerleme kat edemedik aslında. Yani konuşması çok iyi olur hafızası için. Etrafındakilerle ne kadar çok iletişime geçerse o kadar hızlı hatırlar.
Peki başka bir yol yok mu? Yani süreci hızlandıracak bir şey.
Kurduğunuz şu aile gerçekten sıcak bir aile ortamı yaratabildi mi?
Pek değil.
En tesirli yol bu aslında. Bir şey soracağım. Burası neresi?
Burası yazlık ev. Hafta sonları oraya giderdik. Bütün aile piknik yapardık. Ece bunları hatırlıyor mu?
Görünüşe göre hatırlıyor. Sami Bey, her anının, her kırıntının üstüne gitmeliyiz. Yani mesela Ece tekrar piknik yapmalı burada ailesiyle birlikte. Bunu ayarlayabilir misiniz?
Hemen, hemen ayarlayacağım.
Peki son zamanlarda onun tanıklık ettiği, önemsediği sert bir durum ya da kritik bir kişi, travmatik bir olay oldu mu? Yüzleştirmek için soruyorum.
Yıllarca emek verdim ben bu şirkete.
Ne emek verdin? Yıllarca soyup soğana çevirmişsin şirketi. Sana güvendik başkan yardımcısı yaptık. Yüzde almadığın ihale kalmamış. Yönetim kuruluna kadar seninle konuşacağım tek bir şey yok.
Buyurun Sami Bey.
Arif Bey, müsaitseniz bir misafirimiz var. Mühim bir konu için.
Mühim bir konu. Tabii. Buyursun. Maşallah. Ece bir hayli toparlamış Sami Bey.
Daha da iyi olacak inşallah. Gelişimiz biraz da doktor tavsiyesi.
Doktor tavsiyesi.
Ece geçmişindeki insanlarla yüzleşiyor. Hafızası için her şeyi hatırlaması çok önemli. Ece, kızım, hatırlamıyor musun bu amcayı? Ha yavrum?
Sıkmayın canınızı. Bugün olmaz, yarın hatırlar. Değil mi?
Öyle. O Ece'nin okul saati yaklaşıyor. Ben izninizle onu bir şoföre teslim edeyim.
Elbette. Elbette.
Hadi kızım gel.
Kudret Bey geldi efendim.
İyi, alın içeri.
Gerim gerim gerilmişim zaten. Bari sen yapma Berk ya.
Monsieur, tabelamız çiçek oluyor, çiçek. Grande, magnifico, perfecto yani.
Ya bırak vitrini arkadaş. Kalmış yarım saat. Daha servis çekeceksin gündüz kuşağına.
Ha o hayatta yetişmez ama sorun yok, hallederiz monsieur.
Hayatta yetişmez ve sorun yok. Ha? Vay arkadaş. Oğlum sendeki rahatlık askerliğini kantinci olarak yapanda yok. Sendeki rahatlık armut koltukta yok lan. İyi ki acil bir görüşmemiz çıktı. Az seri ol lan.
Varmak istediğiniz hedefe ulaşıldı.
Anam hani nereye vardık? Nerede Züccaciye? Allah! Pardon, bir bakar mısınız? Buralarda bir tane züccaciye.
Matmazel!
Ne yapıyorsun sen be?
Pardon matmazel.
Aa, üstümü başımı rezil etti. Geri zekalı!
Ya çok pardon matmazel ya.
Ay, ya zahmet verdik.
Ne zahmeti. Hafif kaldı teşekkür için. Borçlu kalmayı sevmem.
Estağfurullah.
Yo yo, akşam için sizi bir yere davet etmek isterim.
İyi madem. Yalnız mekanı ben seçeyim o zaman. Şöyle hafiften salaş olsun. Denize amors olsun. Böyle martılar kenar süsü olsun ama muhabbetimiz ekstra olsun. Ayrıca siz de davetlim olun. Akşam 10 gibi arayayım mı?
Ama o zaman borcum katlanacak.
Yavaş. Masamıza şeref veriyorsunuz ya. Borç kapandı da çoktan alacaklı oldunuz bile.
Peki. Aşağıda açılışımız var. Çocuklar için oyun alanı. Gelmek ister misiniz?
Vallahi çok isterdim de kanaldan aradılar. Ankaralı türkücü ve halaybaşı stoğunu eritmişler. Piste taze kan istiyorlar. Acil gitmem lazım, ne yapayım? Akşam haberleşiyoruz o zaman. Müsaadenizle.
Müsaade sizin.
Hayırlı işler. Dönme sakın Hakan bakıyor, dönme oğlum. Gönüllerde bayrak ol.
Hakan Bey. Yalnız çıkış o tarafta.
Vallahi Arif Bey siz daha iyi bilirsiniz de. Şimdi bunlar küçük insan. Bunlar iyi niyetten, fiyat yükseltmeden falan anlamaz.
Buyurun Sami Bey. Bu iş daha fazla uzamasın. Pazar yeri bana lazım. Bir an evvel.
Zaten efendim, pazar yerinde tezgah olan herkes tam tekmil bana borçlu. Ödemeyen der.
Peki ödeyen?
Onu da biz göndeririz. Bir varmış, bir yokmuş olur. <laughs> Yeter ki biz isteyelim.
Anlamadım.
İbret olsun diye içlerinden birinin canını fena halde yakarsınız. İşte o zaman kimse cesaret edemez itiraz etmeye. Hı? Değil mi?
Aynen öyle.
Ece, iyi misin? Ağlama. Bak bende ne var? Güzel mi? Sevdiysen senin olsun. Hı hı, senin.
Bir şey değil.
Müsaadenizi aldık değil mi efendim?
Toz kaldırmadan ne gerekiyorsa yapın. Ne gerekiyorsa. Anladın?
Siz nasıl emrederseniz Arif.
Arif Bey.
Allah'ını seven defansa gelsin.
Hakan.
Efendim abi.
Bana bak. Yine tek ayak üstünde 40 yalan mı atarsın millete? Ona buna borç mu takarsın bilmem. Paramı getir.
Geldik. Bana müsaade efendim, görüşmek üzere.
Biraz konuşalım mı Hakan Bey?
Vay arkadaş.
Evde yemek pişmiyor. Çocuğun önünde her gün kavga. Ne yediği belirsiz adamlara borç. Size artık inanmıyorum Hakan Bey, yok.
Sami Bey bakın, isterseniz para pul da vermeyin. Ece'yi de işi de eksik etmeyelim, o bize yeter. Tamam, kabul ediyorum. Bugüne kadar ailemiz hep karıncalı gösterdi ama bundan sonra full HD diyorum Sami Bey. Bakın ben elemanlarımın hepsine kefilim. Misal babamız 10 numara Münir Özkul. Anne deseniz Adile Naşit. Gülerken çaydanlık gibi kaynıyor yeminle.
Bu iş bitti Hakan Bey. Katıldığınız programları, ağladığınız cenazeleri bilemem ben. Ama siz bu çocuğu mutlu edemezsiniz.
Sami Bey, bir saat, sadece bir saat. Buradaki çocukları kendime hayran etmezsem, onları kendime aşık etmezsem, size de kendimi ispatlamazsam daha da bir şey bilmiyorum.
Peki. Bir saat. Gözüm üstünüzde.
Ya bir durun, bir susun. Bir susun. Tek tek gelin lan. Yürü git. Ağzınızı burnunuzu yırtarım ha. Allah Allah. Sami Bey, çocuklar işte. Her birinin isteği bir başka. Evlatlarım, cimcimelerim benim.
Atmayın oğlum, evladım atmayın ama ameliyatlı yerim orası. Allah Allah. Ne diyorsunuz Sami Bey?
Lütfen biraz daha özenli olun Ece'ye karşı.
Ya özenin kralını görecek var ya, koy müfredata ders diye okut. Yani öyle bir aile göreceksiniz bundan sonra Sami Bey.
Yarın hafta sonu yazlık eve pikniğe gitmenizi istiyorum. Doktor tavsiyesi. Hafta sonu ben şirketteyim, size iştirak edemeyeceğim. Yalnız piknikten de fotoğraf göndermenizi istiyorum. Malum aramızda bir güven problemi var.
Yani aile işi devam. Ha? Ya fotoğraf sizin itiniz ol. Emredersiniz efendim.
İyi günler.
Size de. Hey yavrum ya. 90 artı 4'te be. <laughs> Hey gidi hey.
Oh, saat kaç oldu arkadaş? Nerede bu Hakan ya?
Biz yapsak aynısını ümüğümüze çöker, kağıt imzalatır.
Ya bu genç adam takılmıştır bir cinsi latifi rüzgarına. Gelir şimdi gelir.
Siz hep aynı çanaktan yersiniz ayol. Nerede bu adam?
Bilmiyorum ki Matmazel, aradım kaç defa açmadı işte.
Buyur buradan yak.
Alo.
Ben Ece'nin amcasıyım.
Sami Bey. Buyurun.
Hakan Bey'e cep telefonundan ulaşamıyorum. Fotoğraf beklediğimi kendisine iletir misiniz lütfen?
Gelecek de. Şu anda burada değil.
Nerede peki?
Bilmiyoruz maalesef.
Saat 9'u geçti. Fotoğraf yok. Hakan Bey yok. Farkında mısınız bilmem ama ben size yeğenimi emanet ettim.
Ama Ece yukarıda odasında, keyfi gayet yerinde. İsterseniz ben hemen bir fotoğrafını çekip...
Bugün bir nebze güvenimi kazanmıştı ama eğer böyle devam ederse aile işini iptal edeceğim. Bunu kendisine iletin.
Peki efendim.
Ayrıca yarın pikniğe gideceksiniz. Yazlık eve. Sanırım bundan da haberiniz yoktur. Hakan Bey size detayları anlatır. Tabii eve gelirse. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Damdan dama atlayan kedi havada donuyor ayol. Oturalım böyle evimizde sıcacık.
Yok yumurta haşla, yok kuru köfte. Nereye çöksek soğuk çekecek. Ayaz yiyeceğiz.
Vallahi üzerinize afiyet. Ben de biraz grip olmuşum zaten. Kırgınım. <coughs> Sorma.
Hay hepsini geç bir kalem. Yarın kooperatif toplantısı var. Hay hissesini devretmeyenlere Kudret artık telef edecek. Akıllı köprüyü arayana kadar deli dereyi geçecek.
Ya benim de bir hanımefendiyle hususi randevum var. Bak şimdi Hakan Bey yok. Yatalım kulağımızın üzerine, duymadık deriz.
Doktor tavsiyesi monsieur. İstikamet piknik.
Piknik mi?
Ya.
Ha kızım. Yazlık evde hem de. Ay. O zaman sen yaz buraya istediklerini, biz yarına hazır edelim. Ha?
Aman çok çok neticemiz donar. Şu masumun boynu bükük kalmasın ya.
Tabii canım, sıkı giyiniriz. Mangalın başında da ısınırız. Yeter ki şu masumun yüzü gülsün ya.
Vuslat başka bahara kalsın canım, ne yapalım?
Ama kooperatif toplantısını bir gün sonra yaparız, ne olacak?
Hususi randevu diyordun monsieur.
Ya bizim de başı belada diyordum bu tomurcuk kızın ama galiba bizim onun da. El kadar çocuk içimize işledi ya. Ah benim güzelim ya. Ah güzelim ya.